Merhabalar arkadaşlar, maalesef Instagram üzerinden paylaştığı video sonrası, Dilek'in bıraktığı mektup, çocukluk arkadaşı tarafından paylaşıldı. Sevgi Dilek'in kendisine bıraktığı mektubu, mutlaka Müge Anlı'ya veya Didem Arslan'a ulaştırması gerektiğini söyleyip, sosyal medyadan paylaştı. Dilek bu mektubunda söylediği sözler, herkesi şoke etti ve itirafları duyanları şoke etti. Genç kız sesini duyurmak için yalvardı yakardı, biriniz sesimi duyun dedi, annemi ve babamı tutuklatın diye haykırdı, tek derdi eşiyle ve çocuğuyla beraber yaşamaktı ve düştüğü uyuşturucu bataklığından yardım eliyle kurtulmaktı. 12 yaşından bu yana ailesi tarafından satılan Dilek, hayatından endişe ederek yaşıyordu. Ama son videosunda artık ölümden korkmuyorum, bir canım kaldı, ona da son vereceğim demişti. Kendini öldüreceğini söyleyen Dilek Albayrak, çocukluk arkadaşına mektubu yazıp teslim etti ve bu mektubu Müge Anlı'ya veya Didem Arslan'a ulaştırmasını istedi. Mektubunda yaşadığı bazı gerçekleri aktaran Dilek, kendisine yardım edilmesini istiyordu. Büyüdüğü köyde, birçok erkek tarafından tacize uğrayan Dilek, baba ve annesi tarafından köy halkına pazarlamasını söylerken, çok utanmış ve ağlamıştı. Canına kıymak isteyen Dilek, mektubunda şunları söyledi, mektubu sizlere aktarmadan hemen önce, lütfen Dilek gibi kızlarımıza sahip çıkılsın istiyorsanız. Videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olmayı ve bize destek olmayı unutmayın. Adım Dilek, ben günlerce sesimin duyulmasını istemiştim, herkes benim için seslendi, ama ben benim sesimi duymanızı ve annemin ve babamın tutuklanmasını istiyordum, onlar beni her gün tehdit ediyordu, kocamın evden gitmesinden korkuyordum. Çünkü biliyordum ki, bir saat sonra onlar gelecekti, zorla da olsa beni yine müşterilerin karşısına çıkaracaklardı. Ben yok desem annem çocuğumu öldürmekle beni tehdit ediyordu. Mecbur kalıp yapıyordum, babam o anlarda bizi izliyordu, bunu defalarca söyledim, ben annemin ve babamın tutuklanmasını isterken, onlar halen serbest yaşıyordu. Çocuğumu devlete teslim ettim, biliyordum, onlar benden daha iyi bakacak, artık ölmekten korkmuyorum. Çünkü yaşarken her gün ailem tarafından öldürülüyordum. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.